Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese merhabalar, mutlu sabahlar ve kucak dolusu sevgiler efendim. Bugün konuğum estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Malik Abacı bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Özellikle bugün ortak konularımızdan bahsedeceğiz biraz. O yüzden hem heyecanlı hem de çok mutluyum. Ee, bazı insanlar şöyle diyor. Diyetle, sporla kurtulamadığım bazı bölgesel e, kilo problemlerim var. Bunun için hocamız ne tarz önerilerde bulunur?
Evet, genellikle böyle diyet ve sporla e, verilemeyen çeşitli bölgesel yağlarımız olabiliyor.
Hı hı.
Bunların çözümleri tabii ki bizde. E, hastamızın detaylı değerlendirmesini yaptıktan sonra biz genellikle liposuction öneriyoruz ve bu liposuction için farklı teknolojiler mevcut. Hastaya göre hangi yöntem daha uygun olacaksa onları önererek bu şekilde tedavi ediyoruz.
Liposuction'la beraber.
Genellikle liposuction öneriyoruz. Liposuction'da kullandığımız çeşitli teknolojiler neler bunlar? Vaser olabilir, lazer lipoliz olabilir e, ya da klasik liposuction yöntemi olabilir.
Hı hı.
Hastamıza hangisi uygunsa onu öneriyoruz ve o yoldan devam ediyoruz.
Bunlar aynı zamanda vücut şekillendirmede de birebir. Ee, tabii başka ameliyatlar da var. Onları da sizden dinleyelim.
Evet, e, vücut şekillendirmede tabii ki e, liposuction temelli şeyler kullanıyoruz. En çok liposuction'ı kullanıyoruz. Bununla beraber farklı ameliyatları kombine ediyoruz. Bunlar nedir? Bir meme estetiği olabilir, bir karın germe estetiği olabilir ya da diğer kol, bacak germe estetikleri olabilir. Bunların hepsini kombine ederek, e, aldığımız yağları da kullanarak, değerlendirerek, popo şekillendirme ya da vücudun diğer bölgelerini şekillendirerek e, yolumuza devam ediyoruz.
Evet, tabii bazı kişilerden de şunu duyabiliyoruz. İşte kilo verdim, şurası gitti ama şu bölgem kaldı. Genelde kadınlar hep basenden e, şikayetçiler veya kilo alınca işte alt göbek, karnın bir kısmının artmasından şikayetçiler.
Hı hı.
Bu tarz şikayetler var. Tabii müdahalelerden sonra kazanılan form korunması için, yani belli bir kalıba geliyor artık insanlar ve bunu uzun süre koruyup e, devamlılığını sağlayabilmek için nelere dikkat etmeliler Malik Hocam?
Hı hı, hı. Evet, biz genellikle bu işlemleri yaptıktan sonra ilk üç ay için çok ciddi şekilde uyarıyoruz ve çeşitli önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Bu ilk üç ayda kilomuzu mümkün olduğu kadar aynı tutmaya çalışıyoruz. En fazla iki üç kilo alıp vermemiz bizim için iyi olacaktır. Bu üç ayda bunları yaparsak, diyetimize dikkat edersek, iyileşmemize dikkat edersek, kilomuzu koruyabilirsek, üçüncü aydan sonra çok rahat bir şekilde hayatımıza devam edebiliriz. Yeniden kilo almamız biraz zor.
İlk üç ay önemli.
İlk üç ay çok önemli.
Peki hocam bu ameliyatlar kimler için uygundur? Kimler bu tarz ameliyatları düşünmelidir?
Bu ameliyatlar aslında kilo fazlası olan herkes için geçerli değil. Belirli bir sınırımız var. Ee, vücut kitle indeksini değerlendiriyoruz biz. Neden değerlendiriyoruz? Burada çeşitli faktörler devreye giriyor. Her kiloda insana bunu yapamayız ya da e, çok kilolu insanlardan olabildiğince yağ alarak onları zayıflatamayız. Bunlar nihayetinde şekillendirme ameliyatlarıdır. Hiçbiri zayıflama ameliyatı değildir. Belirli bir kilonun üstünde ki bunu boyla kıyasladığımız vücut kitle indeksine göre ayarladığımız için e, her insanın özelinde değerlendirerek bu ameliyatları gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Evet hocam, bu cümle bence çok kıymetliydi çünkü e, halk arasında bu biraz daha kilo verme ameliyatı gibi biliniyor. Mesela erkeklerde bile ya şu karnım gitmiyor ki erkeklerin kilo vermesi kadınlara nazaran çok çok daha kolay.
Hı hı. Evet.
E, biraz beslenmeyi değiştirip biraz egzersizle, tabii ki kişiye özel diyetlerle e, kısa sürede toparlanabilirler diyoruz.
Hı hı.
Ama e, erkekler bile o ufak göbek için liposuction düşünebiliyorlar. Bu tarz uygulamalar düşünebiliyorlar. Ne diyoruz? Bunlar birer vücut şekillendirme E, ameliyatı, doğrudan kilo verme ameliyatı amaç amacı gütmüyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Dolayısıyla herkes taraf, yani herkese uygulanabilir bir yönü var mı?
Herkese uygulanabilir bir yönü yok. Hastamızı çok detaylı değerlendirmemiz gerekiyor. Kilosu, boyu çok önemli. Mevcut bir hastalığı var mı? Onlar önemli. Kullandığı ilaçları var mı? Daha önce geçirilmiş cerrahileri var mı?
Hı hı.
Ee, cerrahilerden şöyle bir örnek verebilirim. Mesela bir mide küçültme ameliyatı olmuştur. Belirli bir kiloya gelmiştir, düşmüştür ama kilo vermeye devam ediyordur. Bu süreçleri iyi takip edip uygun zamanlarda bu ameliyatları planlamamız gerekiyor. Ve her kilodaki insana bunları kesinlikle öneremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz onları bu liposuction'la ya da vücut şekillendirmeyle zayıflatmıyoruz.
Evet.
Sadece şekillendiriyoruz.
Sadece şekillendiriyoruz. Bu çok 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 önemliydi.
Ve şekillendirirken e, onların sağlığını korumamız gerekiyor.
<laughs> Evet, yani bazen böyle hastalardan belki çok değişik istekler, talepler duyabiliyorsunuz.
Bu çok önemli. Tabii ki e, vücut şekillendirme isteyen aslında e, hastalarımız bazen şunu soruyorlar. Benden kaç kilo yağ alacaksınız?
Hı hı.
Burada bizim direkt verdiğimiz cevap hani yağın miktarı çok önemli olmayacak tabii ki. Ama aldıktan sonra biz size bunun miktarını bildireceğiz. Ancak bu bir kilo verme ameliyatı değildir.
Hocam ben e, bir danışanımızda şununla karşılaşmıştım. E, karın germe ameliyatı ve işte karın bölgesinden bir miktar yağ aldırmış. Oysa ki çok da kilolu bir hanım da değildi. E, kendisi işte iki buçuk üç kilo fazla yağı olduğunu düşünerekten bu operasyonu geçirdiğinde biz vücut analiz cihazımızda baktık, sadece yarım kilo kadar yağdan gitmişti. Dolayısıyla o da sizin dediğinizi destekler nitelikte. Bu doğrudan bir yağ yakma ya da işte yağı fazlasını alma gibi bir durum değil.
Evet, kiloyu azaltmıyoruz biz, şekillendiriyoruz.
<laughs> Bu çok önemliydi. Teşekkür ediyoruz hocam. Tabii bu ameliyatlar mevsimsel olabiliyor mu? Yaz aylarında yapılmasında herhangi bir sakınca var mı? Ya da özellikle önerdiğiniz bir dönem var mı?
Aslında mevsimsel olarak böyle çok farklılık gösteren ameliyatlar değildir. Ya da illa bu mevsimde yapmamız gerekiyor, şu mevsim olmaz, mesela kışın olur, yazın olmaz veya tersi, öyle bir kesin ibaremiz yoktur, keskin bir hattımız yoktur. Ama bildiğimiz üzere yaz döneminde hepimiz tatil planlıyoruz, bir şeyler planlıyoruz, işte gezeceğiz, tozacağız, bir şeyler yapacağız. Bu tip ameliyatlarımızı ona göre değerlendirmemiz gerekiyor. Vücut şekillendirme ameliyatlarının özelinde de şunu söyleyebilirim. Özellikle liposuction yaptığımız hastalarımızda e, belirli bir süre kullanmalarını istediğimiz korseler oluyor.
Evet.
Bu korseleri giymek yaz döneminde biraz zor olabilir eğer sıcak bir memlekette yaşıyorsanız. <clears throat> Ama bazen farklı ülkelerden bize gelip bu işlemleri yaptıran hastalarımız oluyor. Kendi ülkeleri soğuk oluyor, bizim burada yaz oluyor. O zaman tabii ki yaptırabilirler. Bunu tamamen kişi yaşayacağı ortama göre planlamalı. Mevsimsel herhangi bir fark yoktur.
Evet hocam, bazen de bazı kişiler vücudundaki birçok noktadan şikayetçi olabiliyorlar.
Hı hı.
Aynı anda farklı bölgelerde ameliyat edilebiliyor mu? Vücut şekillendirilebiliyor mu?
Tabii ki yine hastalarımızın özelinde değerlendirdiğimiz bir konu bu. Ee, birden fazla ameliyatı aynı kişiye uygulayabiliyoruz. Kombine ameliyatlar diyoruz bunlara. Bazen bir liposuction'la beraber bir B B L ameliyatı yapıyoruz. Bir popo şekillendirme ameliyatı yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da bir meme estetiği yapabiliyoruz. Bu dikleştirme, küçültme, büyütme gibi farklı işlemler olabilir. Bir karın germe ameliyatı olabilir. Bunları beraber yapabiliyoruz ama burada yine süreler bizim için önemli. Belirli bir süreyi aşmayacaksa ve hastamızın sağlığını bozmayacaksa, riske atmayacaksa o zaman değerlendirip kombine edebiliyoruz.
Tabii bir de iyileşme süresi var.
Hı hı.
Ortalama ne kadar hocam?
Yine her ameliyatın kendine göre bir iyileşme süreci var.
Bireysel farklılıklar var.
Her insanın kendine göre bir yara iyileşme paterni var. Bunların hepsini bir araya koyup bir süre vermek gerekiyor. Ama ortalama bir şey söyleyeceksek vücut şekillendirme ameliyatlarının özelinde söyleyeyim.
Kesinlikle.
Bir hafta on gün içerisinde birçok işimizi kendi başımıza yapıyor hale gelebiliyoruz ve ikinci, üçüncü hafta itibariyle artık normal sosyal hayatımıza dönebiliyoruz
Hayata dönüşte ortalama bir hafta on günlük bir sürede ve tabii ki hekimlerimizin tavsiyelerine uyarsak daha sağlıklı bir toparlanma ve uzun sürede bu formu koruma durumuna sahip olabiliyoruz.
gibi. Kesinlikle.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz katılımınız için. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Malik Abacı bizlerleydi. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet devam ediyor.